Haydi bu maç senin olacak. Evet Fatih Çakıroğlu. Son 20 saniyeye giriyoruz. İşte daldı sevgili seyirciler.
İşte bu Fatih.
Haydi Fatih.
Kaldır oradan, bastırman lazım.
Buradan puan alırsan maç senin olacak Fatih.
Evet, bastır. Bastır Fatih.
Haydi Fatih.
Bastır Fatih, çiftle.
Bastır oradan.
Evet. Aç ayaklarını.
Maç senin Fatih.
Dikkat et.
Evet.
Bravo, maç bizim.
Maç Fatih.
Altın madalya bizim. Evet.
Evet sevgili seyirciler, artı.
Altın madalya bizim.
Altın madalya bizim olmalı diyoruz sevgili seyirciler. Fatih Çakıroğlu
Evet, son bir saniye ve bitti.
yaptığı bu oyunla Avrupa şampiyonu oluyor sevgili seyirciler.
İşte şampiyon.
Yeni şampiyon Fatih Çakıroğlu sevgili seyirciler.
İşte şampiyon böyle. Evet. Son saniyelerde koydu ağırlığını devreye ve aldı maçı.
Haydi Fatih.
Evet. Fatih çok heyecanlı.
Evet, dünya minderlere yeni bir star kazandı sevgili seyirciler.
Çok sevinçten.
İşte Fatih Çakıroğlu Avrupa şampiyonu oluyor. Bileğinin hakkıyla söke söke basa basa rakiplerini yendi.
Evet.
Avrupa şampiyonu oldu Fatih Çakıroğlu sevgili seyirciler.
Evet. Fatih her zaman böyle güreşsin, her zaman şampiyon oluyor.
Bravo Fatih.
Dünyada da, olimpiyatta da.
Bravo Fatih. Sen Avrupa'nın en büyüğüsün. Seni dünyada yenecek sporcu yok.